Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. İftihar Eleskerov, Azerbaycan'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Ee, sigara kullanıyordum on sene. Ee, bir hafta Niktur kullandım ve bıraktım.
Ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ee, sigara yani hep şikayet dolu. Yani iyi bir tarafı yok. Ee, e, bağımlı oluyor insan. Olmayınca e, sınırlanıyor. Sanki bir boşluk hissediyor. İşte onlar geçti. Rahatız.
Günde ne kadar içiyordunuz?
Ee, iki paket, iki paket. Günde iki paket kullanıyordum.
Peki bitkisel ürünleri kullanmadan önce sigarayı bırakmayı denediniz mi?
Denedim birkaç defa. Neredeyse yedi ay falan bıraktım, sonra yeniden. Ama şimdi e, bir buçuk senedir bırakmışım. E, istemiyorum. Artık istemiyorum. Yani talep etmiyor. E, bedende talabat yok artık. Yani rahatım.
Bitkisel ürünleri ne kadar süre kullandınız?
E, Niktur'u bir hafta kullandım. Bir haftada bıraktım yani. Fazla kullanmaya gerek kalmadı.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Daha iyi, daha güzel. Sigarasız hayat daha güzel. <laughs>
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim hocama. Çok iyi. Yani daha da başarılar dilerim. İnşallah iyi olur.